Merhaba, burası Kırılma Noktası. Kısa ve etkileyici kitap özeti paylaşımlarının yapıldığı, tarihe yön veren olay ve kişilerin anlatıldığı bilgi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, Alexandre Dumas'ın o dev eseri Monte Cristo Kontu'ndan bazı kilit pasajlara bakacağız.
Senin de işaretlediğin gibi ihanet, intikam, adalet, sınıf farkları gibi temalar öne çıkıyor bu bölümlerde.
Evet, kesinlikle. İlk olarak Marsilya'ya, o Katalan mahallesine gidiyoruz. Metinlerde oranın atmosferi, hani o garip mimarisi, insanların geleneklerine bağlılığı falan anlatılıyor.
Hı hı. Ama asıl olay Mercedes ve Fernand diyaloğu. Yani Mercedes'in Edmond Dantès'e aşkı çok net. Fernand'ın kıskançlığı da öyle.
Bir de o kendi içlerinden evlenme geleneği vurgusu var, değil mi? Fernand bunu kullanmaya çalışıyor gibi.
Aynen öyle, orada zaten bir gerilim başlıyor. Sonrası malum, komplo.
Evet, o La Réserve'deki sahne, Danglars ve Fernand'ın planı, e, Caderousse'un da orada olması ama pek bir şey yapmaması.
Şey, biraz sarhoş, biraz korkak kalıyor Caderousse. Asıl kötülük Danglars ve Fernand'dan çıkıyor. Mektubu yazıp postalıyorlar.
Ve tam Dantès'in nişan yemeğinde en mutlu anında tutuklanması çok çarpıcı. Danglars'ın hemen "aa kaçak maldır belki" demesi falan.
İşte o sahtekarlık hemen kendini gösteriyor. Sonra metin bizi başka bir nişan yemeğine götürüyor, Villefort'unkine.
Evet, o kontrast çok iyi verilmiş. Dantès'in mütevazı kutlaması, Villefort'un ise hırs dolu aristokratik ortamı.
Villefort tam bir açmazda. Ee, babası Bonapartist, kendisi kralcı olmak zorunda. Hırslı da bir adam ve Dantès'i sorgularken o mektubun babasına yazıldığını anlıyor. Senin de altını çizdiğin o cümle çok kilit. Beni mahvedecek olan bu mektup belki de benim şansım olacak. İşte orada kararını veriyor. Yani adaleti değil, kendi kariyerini seçiyor. Korkunç bir an aslında.
Sonrası If Şatosu, o karanlık yıllar, umutsuzluk.
Ama sonra Abbe Faria giriyor devreye. O tanışma her şeyi değiştiriyor Dantes için. Faria bir akıl hocası gibi.
Sadece akıl hocası da değil, ihaneti çözmesine yardım ediyor, hazinenin yerini söylüyor.
Aynen, hapishane bir okul gibi oluyor Dantes için. Bilgiyle ve intikam hırsıyla doluyor. Sonra o meşhur kaçış.
Faria'nın yerine ölü torbasına girmesi. Çok zekice ve cesurca.
Ve Monte Cristo adasındaki hazine. O altınlar, mücevherler, artık elinde inanılmaz bir güç var.
Ama ilk işi intikam olmuyor sanırım, değil mi? Monsieur Morel meselesi var.
Evet, o çok önemli. Morel, dürüst bir tüccar ama iflasın eşiğinde.
Dantes, farklı bir kılıkta Thomson and French temsilcisi olarak gelip onu kurtarıyor.
Hatta yeni bir firavun gemisi bile veriyor. O denizci Simbad imzası da çok gizemli.
Bu Dantes'in hala bir vicdanı olduğunu, vefa borcunu ödediğini gösteriyor. Ama tabii Caderussus'u ziyaret edip ihanetin tüm detaylarını öğrenince,
<laughs> İntikam çarkları dönmeye başlıyor. Yıllar sonra Paris'teyiz.
aynen sahne değişiyor, artık Baron Danglars var, zengin bir banker, Comte de Morcerf var, yani Fernand, general olmuş, Mercedes'le evli.
Ve tabii Villefort kraliyet savcısı olmuş. Güçlenmişler hepsi.
Tam o sırada Monte Cristo Kontu çıkıyor ortaya. Esrarengiz, inanılmaz zengin, Doğu kültürü hakkında bilgili.
Yanında Haydee var, Bertuccio, Ali, hepsi ayrı bir hikaye.
Kont, Paris sosyetesine bir bomba gibi düşüyor ve intikamını ince ince işlemeye başlıyor. Olaylar çok ustaca kurgulanmış.
Mesela Danglars'ın atlarını alıp sonra Madame de Villefort aracılığıyla geri vermesi, zehirler üzerine konuşmalar.
Evet, ya da o sahte İtalyan soylusu Andrea Cavalcanti'yi piyasaya sürmesi, oteldeki evinde verdiği yemekte eski bir cinayete imada bulunması,
Hepsi birer tuzak aslında. Danglars'ı telgraf oyunuyla mali zarara uğratıyor.
Fernand'ın geçmişi, Yanya'daki ihaneti, Haydee sayesinde ortaya çıkmak üzere.
Villefort'un ailesinde başlayan o gizemli ölümler, zehirlenme şüpheleri. Kont hep bir adım geride ama olayları yönlendiriyor gibi.
Kesinlikle. Doğrudan saldırmıyor ama düşmanlarının kendi zaafları, kendi hırsları yüzünden yıkılmalarını sağlıyor. Çok zekice bir plan.
Seçtiğim bu pasajlar gerçekten hikayenin omurgasını ve Kont'un motivasyonunu çok iyi özetliyor. Peki tüm bunları düşündüğünde aklına takılan bir şey var mı? Hani okuyucuyu da düşündürecek bir nokta. Belki de Kont'un adaleti sağlama biçimi üzerine bir soru.
Şey olabilir. Kont adaleti kendi ellerine alıyor, evet, ama bu süreçte bazen masumlar da zarar görüyor mu ya da onun adaleti ilahi adaletle ne kadar örtüşüyor, bu sınırlar nerede çiziliyor, bu tartışılabilir belki.
İlginç bir nokta. Üzerine düşünülecek bir soru kesinlikle. Burası kırılma noktası. Sayfamızı YouTube ve Spotify platformlarından takip edebilir, yeni yayınlardan haberdar olmak için zili aktif hale getirebilirsiniz. Hoşça kalın.